F parantez içinde x eksi bir bölü x artı bir eşittir iki x kare artı iki bölü x artı birin karesi ifadesi olduğuna göre diyor fonksiyonun tersini soruyor. Biz fx'i nasıl bulacağız şimdi? Arkadaşlar burada şunu yakalamamız lazım. Şurayı burayı içeriye benzetmeye çalışacağım ben. Nasıl benzeteceksin hocam? Şöyle yaparsam benziyor diye düşünüyorum. Ben buradan bir çıkartırsam, bir eklersem bir şey yapmamış olurum değil mi? Evet. Buraya nasıl benzettin hocam? Bak şimdi. iki x kare artı iki. Paydayı da açalım. X kare artı iki x artı bir eksi bir artı bir. Şurayı çarpalım. Eksiyle çarptığınız zaman eksi x kare, iki x kare ile topladığınız zaman x kare. Eksi iki x başka bir şey yok. Bir de eksi bir var. iki ile topladığınız zaman da artı bir var. Bölü tek paydayı tekrardan yazdım. Bir de en sonunda artı bir var. Tamam mı? Burayı yaptık. En sonunda artı bir var. Dikkat ederseniz şurası neyin? X eksi birin karesi. Bu da x artı birin karesi. Aa, benzettik. X eksi bir bölü x artı bir. Burası x eksi birin. Burası da x artı birin. O zaman x eksi bir bölü x artı birin parantez karesi. Bir de artı bir var. O zaman ben x eksi bir bölü x artı bir yerine x derim. Fx eşittir x kare artı bir olmuş olur. Bu fonksiyonun tersini soruyor arkadaşlar bize. Artık bunu da tersini alabilirsiniz. Fx yerine y dersiniz. Y eksi bir eşittir x kare, her tarafın kare kökünü alırım. Kökün içinde y eksi bir de buradan mutlak x gelir. X gelsin. E bunu yaptıktan sonra da o zaman kök x eksi bir eşittir f'in tersinde x olmuş olur. İçin fx artı iki artı fx ifadesi fx artı bir eşitliği veriliyormuş. Buna eşitmiş. Şimdi şöyle düşünelim burada. Bakın fx artı iki artı fx eşittir fx artı bir. Tamamdır. Ben burada x yerine arkadaşlar x eksi bir yazıyorum. Şuradaki x gördüğümüz yere x eksi bir yazıyorum. Evet. X eşittir x eksi bir için diyorum. X yerine x eksi biri yazalım şurada. Yazarsak ne olur? Fx artı bir artı fx eksi bir eşittir fx oldu. Tamam mıdır? Bunları şimdi biz taraf tarafa toplarsak arkadaşlar fx artı birler birbirlerini götürür. Fx'ler de birbirlerini götürür. Fx artı iki artı fx eksi bir eşittir sıfır olur ya. Şu fx eksi bir diğer tarafa atarız. Eksi fx eksi bir olur. Şimdi bunu yaptık. Tamam. Birinci eşitlik, eşitlik de bu. Şimdi ben buradaki x yerine x eksi üç yazayım arkadaşlar. X eşittir x eksi üç için diyorum. X eşittir x eksi üç için yazarsak biz bunu fx eksi bir eşittir. Yani burayı x eksi bir yapmaya çalışıyorum. O yüzden öyle yazıyorum. X eksi bir eşittir eksi x yerine x eksi üç yazdınız. X eksi dört olmuş oldu. Fx eksi bir ifadesi eksi fx eksi dört oldu. Fx eksi bir yerine bunu yazarsam ben getirip bunu burada yerine yazarsam arkadaşlar ne oluyor? Fx artı iki ifadesinin e, eksili yazdım, bir de eksiyle çarptınız. Fx eksi dörde eşit olduğunu görmüş oldunuz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda fx artı iki eşittir fx eksi dört. E, evet araya baktığınız zaman arkadaşlar bir ve ikiden şuradan şunlardan yani x artı iki ile x eksi dört olduğunu ne yaptık? Buradan gördük. Periyodun ne olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Kaç eklememiz lazım x artı ikinin x eksi dörde eşit olabilmesi için? Aradaki farkı soruyorum. altı değil mi? Yani f'in periyodu altıdır. F'in periyodu altıdır.
Yani x artı ikiye altı eklerseniz x eksi dört olur veya şey altı çıkarırsanız x eksi dört olur. Yani şudur. F üç eşittir, F dokuz eşittir, değil mi? altışar altışar ekleye ekleye veya altışar altışar çıkara çıkara giderseniz eşit olur. F'in periyodu altıdır arkadaşlar. Bu periyot soruları falan var diye çıkmış sınav sorusu da var hatta. F'in periyodu altıdır. O yüzden F yüzü soruyor bize. F yüz arkadaşlar, yüzü de biz e, altıya bölersek doksan e, kaç oluyor? Pardon, on altı ile çarpıyorum. doksan altı oluyor. Kaç kaldı? dört kaldı işte. E, doksan ne yaptı? on altı kez ne yaptı? Döndü. Kalan kaç? dört. Kalan dört. Arkadaşlar kalan dört olduğu için F dört nedir diyoruz. F dört nedir? Buradan baktığımız zaman F dört de sekizdir arkadaşlar. Kalanımız dört olduğu için F dört de sekiz olmuş oluyor. Tabii ki bu soruyu şimdi farklı şekilde nasıl çözebiliriz? Ee, arkadaşlar periyodun şöyle de çözebiliriz. E, şu yoldan da çözelim. Bunu sileyim. Şu yöntemde var. Şu yöntemde de yapabiliriz. Arkadaşlar burada tek tek de bulalım. Mesela nasıl yani hocam? F biri bulalım, F ikiyi bulalım, F üç, F dört, F beş, F altı bir yerde tekrar edecek arkadaşlar. Onu göstermeye çalışıyoruz. Tamam mı? Onu nasıl yapacağız hocam? Onu da şuradan yapalım arkadaşlar. Fx ifadesini şöyle bir yalnız bırakalım. Fx artı bir e, eksi fx artı iki olduğunu ne yaptık? Anladık hemen. Buradan arkadaşlar x'e iki yazarsanız, x'e iki yazdığınız zaman f iki eşittir. Ne geldi? F üç eksi f iki yazmıştınız unutmayın. F dört geldi. F üç altı, F dört de sekiz, altı eksi sekizden eksi iki oldu. Yani F ikiyi eksi iki bulduk. Sonra x'ine bir yazalım arkadaşlar. X'ine bir yazarsak F bir eşittir. F iki eksi F üç geliyor. Unutmayalım şurada iki var arkadaşlar. Biraz kötü yazdım ama tamam. F iki neydi? Eksi iki idi. F üç neydi? altı idi. Eksi iki eksi altıdan eksi sekiz. F birde eksi sekiz diye bulduk. Bakın F bir eksi sekiz. F iki ne? Eksi iki. F üç ne? altı. F dört ne? sekiz. Bunlar tamam. Sonra arkadaşlar biz burada ne yazalım? X'e üç yazıyorum. X'e üç yazarsam ben F üç eşittir F dört eksi F beş oluyor. F beşi bulmaya çalışacağım çünkü ben. F üç ne arkadaşlar? altı. F dört ne? sekiz. altı eksi sekiz eksi iki. Eksi iki eksi F beşten F beşi de iki diye bulduk arkadaşlar. Doğru mu bulduk? Evet, F üç altı idi. F dört de sekizdi. sekiz eksi iki altıyı verir. Çünkü F beşte iki geldi arkadaşlar. Beşinci şeyimizde F beş iki geldi. Sonra x'ten arkadaşlar dört yazıyorum. F dördü bu. F dört eşittir F beş eksi F altı oluyor. Şimdi F beşi F dördü biliyorum zaten. F dört sekiz. F beş de iki. sekiz eksi iki altı gelir. altı eşittir eksi F altıdan. F altı da eksi altı olur. O da tamamdır arkadaşlar. Bunu da bulduk eksi altı diye. Bu sefer en sonunda bakalım şimdi. Eksi sekiz, eksi iki, altı, sekiz, iki, eksi altı oldu. X'ine bu sefer beş yazıyorum. F beş eşittir F altı eksi F yedi geldi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar F beş ne?
iki. F altı ne? Eksi altı. sekiz oldu. Eksi F yedi. F yedi de buradan eksi sekiz oldu. Ah, F yedi eksi sekiz oldu. Tekrardan başa döndü arkadaşlar. Baktınız şimdi periyoda bakın. Şuraya bakarsanız arkadaşlar. Kaçta bir döndü? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da yedinci. Yani altıda bir tekrar etti. Yani yüzü ben, yüzü ben altıya bölersem arkadaşlar periyodumuz altı olduğuna göre on altı oldu. doksan altı yaptı. Kalan kaç? dört. dört. Baştan sayıyorum. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. O da ne olmuş oluyor? sekiz olmuş oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Yani F yüz F dörde eşit olmuş oluyor. Fx eşittir x küp bölü üç x eksi üç x kare eksi bir fonksiyonu verilmiş. F bir bölü iki bin on üç artı F iki bölü iki bin on üç artı nokta nokta gidiyor. Örüntüyü anladık. iki bin on üç bölü iki bin on üçe kadar gidiyor. Bir de arkadaşlar sizlere güzel sorular çözdüğümü düşünüyorum. Ee, bir de yani bu soruları bulmam, etmem, bunları çözmem, ayarlamam, bunlar gerçekten zamanımı alıyor. O yüzden sizlerin faydası için arkadaşlar bu soruların hepsi. Evet, videoların altına da yorum yaparsanız beni de mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi neyse. Şöyle düşünelim. Şu çizgiyi de bir düzgün çizemiyorum ya. Enteresan bir şekilde. Neden çizemiyorum anlamadım onu da. Hemen silelim onu. Tamam. Arkadaşlar şunu benzeteceğim bak. X, üç x eksi üç x kare eksi bir ifadesi şuna benziyor. Bir şey eksik burada. X küp eksik. Nasıl yani hocam? X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir diye bir şey gördüğünde bu neyin açılımı dersin? X eksi birin küpünün açılımı arkadaşlar. Küp açılımı. Ama hocam burada x küp yok. Yoksa sen de yok et o zaman, çıkart onu. Ha bak olmasın. Bunu x küpü x küpten çıkarttığın zaman bak eksi üç x kare artı üç x eksi bir yapar. Var mı sıkıntı? Yok. Gelelim şimdi dikkat edelim. Şuraya bakalım. Hem var mı sıkıntı diye soruyorum. Yok diyorum arkadaşlar. Kendim soruyorum. Kendim cevaplıyorum. Şu ifadeye baktığımızda x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir ifadesi x eksi birin küpünün açılımı eksi x küp bölü x küp. Böyle benzettim. Yani fx fonksiyonu bu. Buna benzettim. Hocam niye benzettim? Bakın arkadaşlar. Bu özel bir durum var bu fonksiyonda. Fx ile f bir eksi x'in toplamı bire eşit diyorum. Neden hocam? Ya gösterelim. Fx fonksiyonu bu. F bir fx fonksiyonu bu zaten. F bir eksi x'i bulmaya çalışalım. F bir eksi x'i şurada bulalım. X yerine bir eksi x yazacağım. Fx fonksiyonu buysa x yerine bir eksi x yazın. bir eksi x'in küpü bölü x yerine bir eksi x yazdınız. Bakın bir eksi x eksi bir. Birler gitti, eksi x kaldı. Eksi x'in küpü oldu. Eksi bir eksi x'in küpü. Lütfen karıştırmayın. Arkadaşlar şuraya bakarsak şu bir eksi x'in küpünü ben şöyle yazsam mı? Şu eksisini dışarıya atsam, şöyle eksiyi yapsam, bir eksi x'i x eksi birin küpü diye yazsam. Çünkü buna benzetmek istiyorum. Bölü paydamızda da eksi x küp eksi bir eksi x'in küpü var ya, şu bir eksi x'i aynı şekilde biraz önceki gibi eksisini dışarıya atsam şurası artı olacak. bir eksi x'i de x eksi birin küpü diye yazmış olacağım. Bir de burada eksi x küp var. Burada bir şey yapmadım. F bir eksi x bu. Arkadaşlar fx de buydu bakın. Fx bu.
F bir eksi x de bu. Bunları toplayın bakayım. Toplayın bakalım. Ya şimdi ben direkt burada bir dedim ama yani belki bir olur, belki eksi bir olur. Hemen de öyle sallamayalım tabii ki. Bakalım şimdi bakalım ne gelecek. Tabii ki hemen soruyu görünce hemen öyle düzelttim. Fx artı f bir eksi x. Arkadaşlar toplayın bakın. Bunları topladığınız zaman bak toplayabilirsiniz. Paydalar aynı. Paydalara bak. Aynı arkadaşım. Kuvvetleri topla o zaman. Yani kuvvet demişim. Payları topla. Eksi x eksi birin küpü bölü x eksi birin küpü eksi x küp. Toplayınca bu oldu. Aa, yukarıdaki aşağıdakinin neylisi? Eksiyle çarpılmışı. O zaman aynı sayının aynı sayıya bölümü değil. Eksili sayının aynısının pozitiflisine bölümü eksi birdir arkadaşlar. O zaman fx artı f bir eksi x eksi bir geldi. Vallahi eksi bir geldi. Yapacak bir şey yok. bir gelmedi. Ben ilk başta bir dedim. Soruyu tamamen videoyu dinleyin arkadaşlar. Şimdi fx artı f bir eksi x eksi bire eşit. Bunu anladık. Buradan ne anlayacaksın biliyor musun? X'ine bir bölü iki bin on üç yazdığın zaman bir eksi bir bölü iki bin on üç. Yani bu içleri birbirlerini bire tamamlayanların toplamları eksi bire eşit. O zaman ne anladım ben? F bir bölü iki bin on üç ile arkadaşlar f iki bin on iki bölü iki bin on üçün toplamının bir, eksi bir olduğunu anladım. Hep bir yazıyorum ya. Bu olduğunu anladım. Aynı mantık iki ile iki bin on bir değil mi? Yani iki bölü iki bin on üç ile iki bin on bir bölü iki bin on üçün toplamının eksi bir olduğunu anladım. Kaç tane var arkadaşım? Kaç tane var? birden iki bin on ikiye kadar. İkili ikili gruplandırılıyor. birden iki bin on ikiye kadar. iki, iki bin on bir öyle değil mi arkadaşlar? Sonuçta üç, iki bin on öyle düşün. dört, iki bin dokuz, beş, iki bin sekiz. Bu şekilde bu şekilde gidiyor. birden iki bin on ikiye kadar iki bin on iki tane sayı var. Kaç grup ikili ikili gruplandırıldığı için bin altı tane arkadaşlar. iki bin on ikinin yarısı bin altı tane. bin altı tane eksi bir var. O zaman ne olur? Eksi bin altı olur. Artı bitmedi. Bir şey kaldı. Bir şey kaldı arkadaşlar. Bunların hepsini iki bin on iki bölü iki bin on üç bunları gösterdik böyle yani. Bununla bu, bununla bu, bununla bu, bununla hepsi oldu. Hepsi oldu bitti. Bir şey olmadı. Ne olmadı hocam? F iki bin on üç bölü iki bin on üç yani F biri bulmadık. Bir de onu ekleyeceğiz. O tek başına kaldı. Bir de F biri bulalım arkadaşlar. F biri çok rahatlıkla buluruz. F biri nasıl bulacağız hocam? X, Fx bu değil mi? X'ine bir yazacaksınız. bir yazın. bir bölü kesin ya bir gelir ya eksi bir gelir. bir yazdık. Şurası sıfır geliyor. Şurası da eksi bir geliyor. bir bölü eksi birden eksi bir oldu. F bir de eksi bir oldu. Eksi bin altıya eksi bir ekledik. Eksi bin yedi. Evet arkadaşlar sorumuzun cevabı budur. Tamam. Güzel bir soruydu. Geçelim diğerine bakalım şimdi. F ve G birebir ve örten bir fonksiyon. F G X, F G X fonksiyonu yani F ve G birebir ve örten derken tersiyle alınabilir bir fonksiyon demek istiyor. F G X fonksiyonu iki x artı bir fonksiyonumuş. G'nin tersindeki fonksiyonu F X cinsinden değerini soruyor.
Arkadaşlar bu soruda tek bir hamle var. O hamleyi görürseniz çok basit. Normalde soruyu uzatabilirsiniz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Biz x yerine her şeyi yazabiliriz arkadaşlar. X yerine ben şu ifadedeki, şu ifadedeki x yerine g'nin tersinde x yazacağım. Hocam ben bunu nasıl göreceğim? Birazcık hissedeceğim. Çünkü x yerine g'nin tersinde x yazarsan şu g g'nin tersinde ne yapar? Götürür, direkt fx gelir. Yani bunu birazcık görmemiz lazım. Aynı şekilde arkadaşlar burada hemen o hareketi yapıyoruz. X yerine ne yazıyoruz dedim? G'nin tersinde x yazıyoruz. Evet, onu da bir düzeltelim şöyle. X yerine g'nin tersinde x'i yazdım. Bakın yazalım. F, G, G'nin tersinde x. Bakın x yerine yazıyorum ben. Karıştırma. Eşittir iki çarpı g'nin tersinde x artı bir. Buradaki g g'nin tersinde götürdü, x kaldı. F x eşittir iki çarpı g'nin tersinde x artı bir oldu. Artı biri diğer tarafa attım. Fx eksi bir eşittir iki çarpı g'nin tersinde x'e. Çarpı ikiyi de bölü olarak attım iki. Buradan g'nin tersinde x'i fx cinsinden bulmuş oldum. Fx eksi bir bölü iki oldu arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir soru. Gelelim buna. Bu da benzer bir soru arkadaşlar. Bir önceki benzer sorumuz. Aynı mantığa benziyor. Bakın f bir bölü on, f dokuz bölü on, f iki bölü on, f sekiz bölü on, f üç bölü on, f yedi bölü on. He, bunlara baktığımız zaman arkadaşlar buradaki içlerin toplamları bir değil mi? Yani mantık şu: içlerin toplamları bir ise o zaman şöyle düşünelim. Fx artı f bir eksi x, içlerin toplamları bir. İçlerin toplamları bir ise yani sonuçça birdir ya eksi birdir. Bakalım ispatlayalım bakalım. Yani belki başka bir şey gelemez mi hocam? Gelebilir. Hadi bak bakalım sen şimdi. Fx'i biliyorsun. Fx eşittir yirmi beş üzeri x bölü yirmi beş üzeri x artı beş. f bir eksi x nedir? X yerine bir eksi x yazacağım. yirmi beş üzeri bir eksi x bölü yirmi beş üzeri bir eksi x artı beş oldu. yirmi beş üzeri bir eksi x'i ben yirmi beş bölü yirmi beş üzeri x diye de ne yapabilirim? Yazabilirim. yirmi beş üzeri bir eksi x'i ben yirmi beş bölü yirmi beş üzeri x diye yazarım. Artı beş. Evet arkadaşlar bu oldu. Şu eşittir çok havada kaldı. Araya gelsin. Şuraya gelsin. Düzgün olsun. Yani matematikte tip önemli arkadaşlar. F bir eksi x eşittir bu. Tamam. Arkadaşlar buradan ne yapıyoruz? Çarpıyoruz, topluyoruz. E buraya hiç dokunma. Bak şimdi yirmi beş bölü yirmi beş üzeri x'e az dokunma. Burada yirmi beş ile çarpıyorsun onu. beş çarpı yirmi beş üzeri x, bir de yirmi beşi ekliyorsun değil mi? Bunu da ekliyorsun. Artı yirmi beş yapıyor. Tekrardan payda yirmi beş üzeri x'i yazıyorsun. Neden dokunma dedim? İkisinde paydaları ne yaptı? Birbirlerini götürdü. Buradan f bir eksi x ne geldi arkadaşlar? yirmi beş yukarıda, beş çarpı yirmi beş üzeri x artı yirmi beş de aşağıda kaldı. E, dikkat edersek burada beş parantezini alırsak arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Ya da her tarafı aynı anda beşe bölelim. Bu beş olur. Şu beş gider, yirmi beş üzeri x kaldı. Bu da beş oldu. Bu geldi. f bir eksi x de bu oldu.
Evet, sarıyla boyamak en sevdiğim hareket. Fx de bu. Arkadaşlar bunları toplayın bakayım ya. Şunları bir toplayın. Şunları toplayın. Toplayın bakalım ne geliyor. yirmi beş üzeri x bölü yirmi beş üzeri x artı beş artı beş bölü yirmi beş üzeri x artı beş. Paydaları aynı. Üstlerle toplanın. Üstler de aynı olmuş oluyor. Farkında mısınız? beş artı yirmi beş üzeri x. Aynı sayının aynı sayıya bölümü bir oldu arkadaşlar. Yani bura bir olmuş oldu. İspatını yaptım. O zaman f bir bölü on ile f dokuz bölü onun toplamı nedir arkadaşım? birdir. F iki bölü on ile f sekiz bölü onun toplamı nedir? birdir. Kaç tane olduğunu bulacağız değil mi? Mesele bu zaten, buradaki mesele. O zaman böyle böyle gidecek tabii. F dört bölü on ile F altı bölü onun toplamı nedir? birdir. Değil mi? O da böyle geldi. Bir tek bir şey kalıyor. Ortada bir tek kim kalıyor? F beş bölü on kalıyor. O beş bölü onun beş bölü onun toplamı sonuçta ama bir tane var F beş bölü on. F beş bölü onu ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. beş bölü on nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Hadi onu da farklı renkli kalemle yapalım. F bir bölü ikidir. F beş bölü on, beş bölü on, bir bölü iki. Fx eşittir yirmi beş üzeri x bölü yirmi beş üzeri x artı beş değil mi? Orada yazacağım da x yerine bir bölü iki yazacağım. yirmi beş üzeri bir bölü iki demek beş demektir. yirmi beş üzeri bir bölü iki beş demektir. beş artı beş, beş bölü ondan bir bölü iki demektir. yirmi beş üzeri bir bölü iki neden öyle? beşin karesinin bir bölü ikinci kuvvetidir. Çarpımını beş gelir. Bakın yine de anlatıyorum. Görüyor musunuz? Ne kadar insaflı bir öğretmenim. Buradan bir bölü iki geliyor arkadaşlar. F bir bölü iki de bir bölü iki oldu. Evet, bunların toplamı. Kaç tane bir var arkadaşım? bir bölü ondan bak dört bölü ona kadar yazmışsın. dört tane değil mi? Zaten bakın arkadaşlar. E, nereye kadar yapıyorsunuz? E, bir bölü ondan dokuz bölü on değil mi? Oradan yani bir tek ortadaki kalıyor. dört tane oldu aşikar. dört tane bir var. Ya zaten bak bir bölü ondan dört bölü ona kadar kaç tane var? dört tane var. dört tane bir. E, bir tane daha yazsam zaten gözüküyormuş ama ne diye yazmadıysam o da enteresan bir durum. Neyse önemli değil yani. Ben çok olduğu zaman yani böyle yapmayın demek istiyorum size. Neyse arkadaşlar dört bu. Bir de bir bölü iki var. dört artı bir bölü iki de buradan dokuz bölü iki gelecek. Bu da güzel bir soruydu. Benziyor değil mi?